Değerli dostlar, merhaba. 69. basamağa hoş geldiniz. Biz artık bir hayli yüksek seviyeye geldik ve bu seviyede biz modal fiilleri öğreneceğiz. Modal verbs. Modal verbs serisi bu çok önemli. Bugün biz could fiilinden başlayacağız. Could have done özellikle bu şekilde. Çünkü biz daha önce could fiilini öğrenmiştik. Hatırlarsınız, bazen can kelimesinin geçmiş zamanı olarak kullanılan could'u biz can kelimesinin geçmiş zamanı olarak öğrenmiştik 20. basamakta. Eğer onu öğrenmemişsinizse, yani ona bir ihtiyacınız varsa buraya tıklayıp 20. derse 20. basamağa geçebilirsiniz. Abilmek, bir şey yapabilmek, can ve onun geçmiş zamanı yapabiliyor gibi could kullanmıştık. Fakat biraz daha modal şekilde bunu öğreneceğiz. Yani biraz anlamı değiştirecek, başka bir açıdan bize sunabilecek bir şekilde öğreneceğiz bugün could kelimesini. Bazen şimdiki ve gelecek zaman anlamında kullanılır bu could. Bakın, could aslında geçmiş zaman, can'in geçmiş zamanı ama bazen şimdiki ve gelecek zaman anlamında da kullanılır. Örneğin bazen olası gelecekteki eylemlerden bahsetmek için could kelimesini kullanırız. Özellikle de önerilerde bulunurken. Örneğin biri soruyor, "What shall we do this evening?" Bu akşam ne yapalım? Ona şöyle cevap verilebilir. We could go to the cinema. Sinemaya gidebiliriz. Aslında burada hem de we can go to the cinema söyleyebiliriz. We can go to the cinema, we can, yani gidebiliriz. Ama we could go to the cinema özellikle böyle öneride bulunmak için galiba. Sinemaya gitsek, sinemaya gidelim mi? We could go to cinema. We could go to the cinema. Anlaşılıyor mu? Ya da şöyle bir cümlede, When you go to New York, you could stay with Linda. New York'a gittiğinde Linda'nın yanında kalabilirsin. Bu da bir gelecekteki olasılık. You can stay with Linda. Bu gelecek hakkında diyor. You could stay with Linda. Yani böyle olasılık, böyle imkan var. Bir başkasına bakalım. Bir başka anlamı. Olası gelecekteki olaylardan bahsetmek için could kullanırız. There could be another rise in the price of petrol soon. Yakında benzin fiyatlarında bir artış daha olabilir. Evet, bu biraz Britanya İngilizcesi. Price of petrol. Amerika'da price of fuel probably. Evet, price of fuel olabilir. Price of gas bile olabilir. Neyse. Yani burada diyor ki there could be another rise. Daha artış olabilir. Olası bir gelecekteki olası bir olay.
Bunun başka bir yani anlamı şöyle diyebiliriz İngilizce. It is possible, mümkündür ki, that there will be. Mümkündür ki olur. Olabilir yani. There could be another rise. Rise, rise yani artış, kalkma, yükselme, artış. There could be another rise in the price of petrol soon. Şöyle, bazen could, would be able to anlamına gelir. Be able to aslında can gibi, anlamı şu, bir şeyi yapabilmek. Able yani kadir, gücü yeten. Bir şeye gücü yetmek, bir şeye kadir olmak. Evet, bakın. Why doesn't Tom apply for the job? He could get it. Tom neden bu işe başvurmuyor? İşe alınabilirdi. Burada he could get it. Get aslında almak. Bu işi o alabilirdi, kapabilirdi. Yani Tom neden bu işe başvurmuyor? İşe alınabilirdi. He is able to, he would be able to. Yani ne demek is able to? Yani onun gücü yeterdi. Onun yetenekleri yeterince yeteneği var. Öyle diyelim. İşte ya da şöyle bir cümlede I don't know how she works 14 hours a day. I couldn't do it. Onun günde 14 saat nasıl çalıştığını bilmiyorum. Ben bunu yapamazdım. Burada I couldn't do it yerine I wouldn't be able to do it söyleyebiliriz. I wouldn't be able. Yani kadir olamayacaktım, olamazdım. Ben bunu yapamazdım. Could have done. Evet, could do. Şimdi could do baktık. I could do it. Ben bunu yapardım, ben bunu yapabilirim, belki yaparız. Böyle, şu gibi anlamlarda. Ama could have done, could have done, have done ne demektir? Yapmış bulunmak. Yapmış bulunma olasılığı. Ve burada başka bir anlam geliyor. Could have done, bir şeyi yapma imkanımız veya fırsatımız olduğu halde yapmadığımızı belirtmek için bunu kullanırız. Yani şöyle, yapardım ama yapmadım gibi bir anlamda. Bir örnek. We didn't go out last night. We could have gone to the cinema, but we decided to stay at home. We didn't go out last night. Birinci, dün gece dışarı çıkmadık. We could have gone to the cinema. Sinemaya gidebilirdik. But we decided to stay at home. Ama evde kalmaya karar verdik. Dışarı çıkma fırsatımız vardı ama çıkmadık. Could have done şunu gösteriyor ki it wasn't done. Yani bu yapılmadı ama yapılma olasılığı, yapılma imkanı, yapılma fırsatı vardı. Ama yapılmadı. Bunu mutlaka gösteriyor. Yani I could have done söylerseniz o demek ki yapmadım ama yapabilirdim. İmkanımız vardı, imkanım vardı.
Şöyle bir örnek. Why did you stay at a hotel in New York? You could have stayed with Linda. Neden New York'ta bir otelde kaldın? Linda'nın yanında kalabilirdin. Böyle bir fırsat vardı. Neden Linda'nın yanında kalmadın? Neden otelde kaldın? Kalabilirdin ama kalmadın. You could have stayed with Linda. Başka bir örnek. Why didn't Tom apply for the job? He could have got it. Tom neden işe başvurmadı? İşe alınabilirdi. Yani işe girebilecek kadar yeteneği vardı. He could have got it. Böyle bir yeteneği vardı, böyle bir imkanı vardı ama yapmadı. Ama başvurmadı. Ayrıca bir şeyin olası olduğunu ancak gerçekleşmediğini ifade etmek için could have done kullanırız. Evet, bir şey olabilirdi ama olmadı. Örneğin, he was lucky when he fell off the ladder. He could have hurt himself. Merdivenden düştüğünde şanslıydı. Kendini yaralayabilirdi. Yaralanması olasıydı ama olmadı. Ama yaralanmadı. Ama yaralanması olasıydı. Bu olası olduğunu göstermek için diyoruz ki he could have hurt himself. Kendini yaralayabilirdi. Couldn't have done. Şimdi bunun olumsuz şekline bakalım. Couldn't have done. Couldn't have done ifadesinin anlamı şu: yapmak isteseydim veya deneseydim bile yapamazdım. Couldn't have done. Örneğin, the football match was cancelled last week. Tom couldn't have played anyway because he was ill. Futbol maçı geçen hafta iptal edildi. Tom zaten hasta olduğu için oynayamazdı. Tom couldn't have played anyway. Anyway yani zaten. Yani herhalde anyway zaten. Zaten Tom isteseydi bile, deneseydi bile oynayamazdı. Couldn't have played because he was ill. Hasta olduğu için. Ya da şöyle bir örnek. The exam was really difficult. I'm sure I couldn't have passed it. Sınav gerçekten zordu. Ben eminim ki geçemezdim. I'm sure I couldn't have passed it. Pass yani sınavı geçmek, başarıyla geçmek, başarıyla vermek. Ben eminim, I'm sure, ben eminim I couldn't have passed it. Ki geçemezdim. Yani deneseydim bile, isteseydim bile ama bunu yapamazdım. İşte böyle. Şimdi birkaç alıştırma yapalım. Biraz pratik için. Siz öneri yapacaksınız. Öneri yapın. Could sözcüğünü kullanın öneride.
Şimdi şöyle bir durum. What would you like to have for dinner tonight? Soru şu. Yani bu akşam yemek için ne isterdiniz? Ne yemek isterdiniz? Bakın dikkat, burada yemek yerine eat fiili değil have fiili kullanılır. Fish. Cevabı şu olacak. Balık yiyebiliriz. Balık yiyebiliriz. Nasıl söyleyebiliriz bunu? Yemek yerine have fiilini kullanacağız. Could sözcüğünü kullanın. We could have fish. Bu bir öneri gibi. Yani balık yiyebiliriz. We could have fish. Peki bir sonraki. When shall we go and see Tom? On Friday. Yani Tom'u ne zaman görmeye gideriz? Gidelim. Cuma günü Tom'u görmeye gidebiliriz. Şunu söyleyin. Could kullanarak söyleyin. We could go and see Tom on Friday. Bir sonraki örnek. What shall I give Anne for her birthday? A book. Ona bir kitap verebilirsin. You could give her a book. You could give her a book. Ona bir kitap verebilirsin. Bir öneri gibi. Şimdi başka bir durum. Could have kullanacağız ve but we decided not to ifadesiyle cümleyi bitireceğiz. Başka bir fiil kullanmayacağız. But we decided not to do, do, do yok. Sadece but we decided not to ve bundan sonra nokta. Bakın şöyle. Did you go to the concert last night? Dün akşam konsere gittiniz mi? Örneğin bunu soruyoruz ve cevabında şöyle diyoruz. Hayır. Dün gece konsere gidebilirdik ama gitmemeye karar verdik. Hayır. No. Dün gece konsere gidebilirdik. We could have gone to the concert last night, but we decided not to. Burada şimdi Türkçe böyle diyemeyiz. Ama karar verdik. Ne karar? Ama mutlaka bir fiil kullanmak zorundayız. Ama gitmemeye karar verdik. Ama İngilizce o fiili kullanmamalıyız. But we decided not to. Çünkü bu bir tekrar olacak. We could have gone to the concert last night, but we decided not to go to the concert. Böyle değil. But we decided not to. Ve nokta. Bu canlı İngilizce böyle oluyor. Buna benzer bir alıştırma daha. Did John take the exam? Yani John sınava girdi mi? Hayır, sınava girebilirdi ama girmemeye karar verdi.
No, he could have taken the exam, but he decided not to. Burada take, geçmiş zamanı took ve fiilimsisi yani past participle taken. Have, could have done, could have taken. He could have taken the exam, but he decided not to. Ve bir daha. Did you buy a new car? Hayır, yeni bir araba alabilirdim ama almamaya karar verdim. Buy fiilinin geçmiş zamanı bought ve past participle da bought. Bought. No, I could have bought a new car, but I decided not to. Ve sonunda bu diyalogu okuyalım, İngilizceye çevirelim. Kıbrıs'taki tatilin nasıl geçti? How was your vacation in Cyprus? Harikaydı, ancak arabasız zordu. It was great, but it was difficult without a car. Soldan sürmek büyük bir sorun değil bence. Sadece senin korkun olabilir. I think driving on the left isn't a big problem. It could just be your fear. Dikkat edin nasıl diyor burada. Yani belki işte it could just be your fear. Öyle bir cümle. Sonra evet, orada araba sürebilirdim sanırım. Yes, I think I could have driven there. Ama sürmedim. Ama sürebilirdim. I could have driven. Hiç şüphem yok. Arkadaşlarının yanında mı kaldın? I have no doubt. Did you stay with your friends? Hayır, ben oradayken onların orada olmadığını öğrendim. Yani zaten onlarla kalamazdım. No, I found out they were away while I was there, so I couldn't have stayed with them anyway. Evet, burada biz couldn't have stayed with them anyway kullanıyoruz. Zaten onlarla kalamazdım. Bir de bakın öğrendim, found out. Find, find, found yani bulmak anlamına gelen bir sözcük. Ama find out dışarı bulmak gibi bir anlamı şu, yani öğrenmek. I will find out. Ben öğreneceğim. I found out. Ben öğrendim. I found out they were away. Away de uzakta anlamına geliyor. Yani orada değillerdi. Yani öğrenmiştim ki orada değillerdi. Yani zaten onlarla kalamazdım. So I couldn't have stayed with them anyway. Ah ne yazık. Oh, what a pity. Sorun değil, güzel bir otelde kaldım. It's okay. I stayed at a nice hotel. Burada da biz bu basamağı bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum herkese ve yeni derslere, yeni görüşlere kadar iyi günler.